Ne oluyor lan? Oğlum bu ses ne? Ne yapıyorsun? Bu kim lan? Lan ne bağırıyorsun? Lan! Oğlum bu... Ay dur şurada. Kesin bu paralıdır ha. Vallahi bak kesin bu paralıdır. Ana. Ortaya çıktı. Boz canavar mı? Ne oluyor lan? Ne boz canavarı? Allah belanı vermeye. Bu ne? Lan bu ne? Saldır lan şuna. Al lan. Al sana. Hayır, bana zarar veremeyeceksin. Buna izin vermem. Al bakalım sana. Bam bam bam. Bam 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 bam. Vuramıyor. Allah belanı, vuruyormuş. Al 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 sana. Kaçamazsın, kaçamazsın. Öleceksin. Al sana. Öl. Öl artık. Lan ölsene. Oh. Öldü. İşte bu. Ben bu oyunun mantığını pek anlamadım. Yine kandırıyorum sizi. Ben bu oyunun mantığını çok iyi biliyorum. Yine bilmiyormuş gibi yaptım. Tamam. Evet. Bu ne? Asansör. Gelin bakalım. Merhaba. Merhaba. Radyo varmış. Radyo bize yaramaz kardeş. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar 100 like'da yarın 2 tane video gelecek. Bunu bilmiş olun. Ya ben nereye geldim? Ben buradan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şurada yaratık vardı. Ona dokununca burada değil.
Bakalım. O selam patron. Ne? Al sana. Al sana. Dur. Ben bunu dışarıya çıkartacağım. Gel kanka gel. <laughs> Vurmaya çalışıyorsun ama vuramıyorsun. Bay bay. Gideyim ben. Burada kal. Ha, orada kaldı. Salak. Ücretsiz SCP Mobs. Bu ne lan? Oo, bir sürü şey alabiliyorum. Aa, oldum. Bir dakika, onun yanına gideceğim böyle. Böyle onun yanına gideceğim. Bakalım ne olacak. Lan aynıyız oğlum, bana bir şey yapma. Allah aynıyız dedik, adam hala vuruyor. Bu arada bu yaratık nerede? Ben bu yaratık... Lan duvara girmiş bu. Manyak. Oğlum nasıl becerdiniz bunu lan? Şşş. Dur şöyle öldürebilir miyim? Sıkıyor muyum? Aha sıkıyorum valla. Ana çıktı. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor lan bu? Al sana o zaman. Evet. Boşa mı sıkıyorum ben? 2 saattir boşa sıkıyormuşum. Al sana tabanca. Al sana. Al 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 al. Öleceksin. Nereye gitti lan? Vallahi gitti. Burada ne var? Bam bam. Döverim herkesi. Bam. Açıl. Tabii ki de sizleri dövmem. Çünkü siz benim canım ailemsiniz. Bu ne? Giydim de bir şey olmadı.
Burada ne varmış? Bakalım o zaman. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. O şu bozdan yine gelmiş. Şuradan atlayalım direkt. O bu başka. Geliyor geliyor. Saldırın o zaman. Ne yapalım? Öldüremezsin ki beni sen. Bossçuğum. Ben senin patronunum oğlum. Bana bir şey yapamazsın. Hadi ama. Yok, buna bu işlemiyor. Ben en iyisi bir şey yapayım. Reset. Bu böyle olmayacak çünkü. Hem şu yaratığı çağırmış oluruz. Ve şurada. Gel bakalım. Tamam. Orada olmalı, orada olmalı, orada olmalı. Yok. Oğlum nereye attınız lan bu canavarları? Yok, istemiyorum. Game Pass falan da istemiyorum ben. Game Pass falan vermeyin bana. Burası nereye gidiyor? Bakalım ben o zaman nereye gittiğini. Evet. Gidiyoruz. Bakalım ne var. Bu ne lan? Şöyle gidelim. O burada kötü bir şey var, o yüzden hemen atlıyorum. Ne var acaba? Allah! Lan bu ne? Lan bu ne? Allah! Oy, bu canımı bayağı götürüyor. Al sana, al sana, al sana. Al sana. Şarkı yazdık resmen. Allah öldürecek, öldürecek. Tamam, onlara git, bana gelme. Al sana, al sana. Lan hiçbirini tutturamadık ya. Oğlum buna hiçbir şey işlemiyor. Öleceğim, vallahi öleceğim. O yüzden ben buradan kaçayım. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Kaçtı. Allah lan kaçamadık. Niye ödül aldım ben?
Erdinç.
Geri geldik arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu. Evet. Yukarıya çıkalım.
Karakterimin gözlerinde bir değişiklik var sanki ya. Öyle düşünüyorum şu an. Ay anam. Gidiyorum, gidiyorum. Bakalım ne var. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer bu videoya 100 like gelirse yarın iki tane video gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.